Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin güzel oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler geldi. Hande Erçel yeğeniyle eğlenirken yeni fotoğraflarını paylaştı. Ben de bu fotoğrafları videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.